Merhaba sevgili mobil oyun severler. Ben Ejderha, yanımda Kovuldun Batu, Bagu,
Bogami. Bogomor.
Bogomor. 100 Ballz oyunumuzun ismi.
Aynen.
100 tane dop var.
100 tane sarı top.
Sarı dop var. O dopları bardaklardan içine atıyoruz.
Geçirmeye çalışıyoruz.
Ama bardağın dibi delik.
Aynen. Dibi delik.
Ha.
Altından geçenler, içinden geçirdiklerimiz tekrar yukarıdan geri geliyor.
Ha.
Geçiremediklerimiz ise eksiliyor. Mesela 6 tane top kaybetmişim.
Aa, yani geri dönüşümü önemseyen bir oyun bu.
Aynen. Geri dönüşüm önemli.
Evet.
Sosyal mesaj içerikli oyunlar seçiyorum bu aralar.
Çok güzel. 9 tane top kaybettin. 2 tane daha gitti.
11. Bir tane daha gitti.
O mavi mavi geldi.
Mavi geldi.
Mavi nedir?
Mavi daha fazla puan.
Mavi aslında mavi de değil ha. Siyan.
Yeşil daha da fazla puan.
Neyse. Yeşil daha da fazla puan.
Yani renkli bardaklar renkli puanlar demek.
Çok güzel. <laughs> Yeşil geldi.
<laughs> Yeşil geldi.
Şimdi o yeşillerin geçirdiğin zaman bir dahaki sefer daha mı çok puan alacaksın yoksa
Yok, aynı bardakların her birinin kendine has puanı var.
tamam toplar daha şey ama. Yani ne kadar çok yeşil yapsaydın o kadar iyiydi gibi bir şey mi?
Evet. Aynen.
He.
Ya ne kadar çok turuncu yaparsam o kadar daha iyi gibi.
1445 yapmışsın.
Ben yapmadım onu. Sinay yaptı.
Kim?
Sinay.
Kız arkadaşım.
Aynen.
Böyle yapamazsın zaten öyle.
Aynen. Hatta bu oyunu o izledi.
Yuh.
O buldu.
Herif hiç ya. Hiç sıfır ya.
Iıah!
Sıfır. Sıfır. Vallahi sıfırsın ya. Bogi.
Gel. Bu arada bardaklar hızlanıyor zaman geçtikçe.
Bogi. Bogi. Yapma Bogi.
1.
At bari onu da içeri.
<laughs> Bitti.
Peki güzel. Var mı başka bir şey?
Yok.
Ver puanını.
3,5.
Aynen 3,5.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz.